yirmi dört saat boyunca tek renk challenge hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim, hoş bulduk.
Bugünün kazananı ben olacağım ben.
Bekle sen olursun bekle.
Sessizlik! Ben konuşmadan konuşmayın ulan. Bugün birbirinden farklı bir sürü yarışma yapacağız. Ve sadece aranızdan bir renk kazanacak.
O renk de mavi olacak yani ben.
O zaman ilk yarışmamız gelsin, havaya bakın.
Ha, havaya mı bakalım? Ne var ki havada, Allah Allah.
Kaldırın kafanızı da görün, motorlar gelsin.
Hı? Gökten motor iniyor.
Şimdi herkesin on saniyesi var, boyayın motorları çabuk.
Eyvah, on saniyemiz var. Hemen hızlıca şu motoru kırmızıya boyayayım.
Hop tamam işte neredeyse bitti.
Tamam işte oldu, benimki de bitti sayılır.
Herkes boyadıysa atlayın motorlara. İlk yarışmamız motor yarışı.
Hiç şansınız yok oğlum hiç.
Bu yarışmada biri eğlenecek ve o ben olmayacağım.
Kim olacak göreceğiz bakalım.
Motorcular yerlerinize, yarış birazdan başlayacak. Herkes hazırsa üç, iki, bir, let's go!
Motor yarışında kimse beni yenemez oğlum. Kimse yenemez beni.
Göreceğiz bakalım kim kazanacak, göreceğiz.
Ha? Eyvah ara sokak.
Abam ne oluyor, ne oluyor? Burası yarış yeri mi, ne oluyor?
Ay manyak bunlar ya, burası motor sürmek.
Motor yarışı tüm hızıyla sürüyor. Bakalım kim kazanacak ve kim sonuncu olup elenecek?
Hı, ne yapıp edip birini düşürmem lazım. Benim kaybetmemem lazım.
Vay vay vay, rampaya bak, birazdan uçacağız.
Bu yarışı asla kazanamayacaksınız oğlum. Asla. Hı, aa, aa, önüne baksana lan, önüne baksana. Senin yüzünden yarışı kaybettim.
O kadar hızlı geçilir mi buradan? O kadar hızlı geçilir mi?
He, beyler Osman kaza yaptı.
Bana ne, düzgün sürseymiş. Sağlık ekipleri ilgilenir, biz mi ilgileneceğiz?
Hayır hayır, bunlara yarışı kaybettim.
Ve yarışın sonuna geldik. Ben kazandım be, ben kazandım.
Ah be neyse ikinci oldum, Allah'tan elenmedim.
Osman elendi, iyi oldu, zaten sevmiyordu onu.
Kaldık üç kişi.
Kalk ulan ayağa, kalk, eğlendin. Motor sürmeyi bilmiyorsan sürmeyeceksin, kalk ayağa.
Aa, bunun hesabını sana soracağım Baldi, soracağım.
Sus ulan sus. Diğer yarışmaya geçiyoruz.
Çocuklar şehirde tek renk challenge yarışması yapıyorlardı. İlk elenen Osman oldu ve kaldı üç kişi. Siz hangi rengi ve kimi tutuyorsunuz yorumlarda yazın, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. O zaman diğer yarışmaya geçelim.
Yeniden hoş geldiniz sucuklar. Arkanızda sizi devasa bir parkur bekliyor.
Parkurda kimsenin şansı yok, ben kazanacağım.
Göreceğiz bakalım.
Vakit kaybetmeden herkes yerlerine geçsin, başlıyoruz.
Geçelim bakalım, geçelim. Benimki kırmızı renk, işte parkurun burası.
Ali, Efekan parkurda bayağı zormuş he, şuraya bak.
Herkes hazırsa üç, iki, bir başlayın.
Hı, işte başladık, hı, şuna bak, gerçek lav koymuş.
Ulan Ali ile Efekan çok güçlü ya, nasıl kazanacağım?
Güzel güzel, önde gidiyorum ama biraz daha hızlanmam lazım. Hı.
Ali, Efekan ve Alperen üçü de başa baş ilerliyor. Bakalım kim kazanacak göreceğiz.
Dur canım arkadaşım.
Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
En zor yerleri geçtik sayılır. Bundan sonrası rahat olacak. Şimdi şınav çekeceğiz bakalım. Çekelim. Hı, bir, iki.
Bunlara eğlenemem. Benim kazanmam lazım. Benim kazanmam lazım. Hı, hı, işte bitti.
Wow, Alperen Barfix'e geçti bile bakalım. Efekan da geçmiş. Ali Cabbar da Barfix'te. Üçü de başa baş ilerliyor.
İki, üç, dört, beş, altı. Huh, bitti.
Öf, sürünme var ya, sürünmeyi hiç sevmiyorum. Şöyle geçelim.
Hı, geride kaldım, geride kaldım. Geçecekler beni.
Ne yapıyorduk? Tek renk challenge'ın kazananı ben olmam lazım. Ben olmam lazım.
Wow, bütün yarışmacılar sürünmedi. Bakalım kim kazanacak göreceğiz.
Kazanacağım, kazanacağım. Hı, çok az kaldı.
Eyvah, Ali hepimizi geçecek. Geçtim ben de.
Ne olursa olsun ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Hı, buradan geçtim. Buradan da geçtim. Hı, ah, ayağım. Ah, ayağımı burktum. Ah.
Wow, büyük talihsizlik. Ali Cabbar sonda yerde kalıyor ve kaybediyor.
Hı, Ali abime ne oldu?
Maalesef parkurda ayağını burktu.
Ah be, geçmiş olsun Ali ama yapacak bir şey yok, bu bir yarışma.
Ah Ali abi ya, keşke finale sen de kalsaydın.
Of ya of, nasıl kaybederim nasıl? Neyse kardeşim Efekan zaten kazanacak, inanıyorum ona.
Siz ikiniz finale kaldınız o zaman. Diğer yarışmaya geçiyoruz. Diğer yarışma, herkes hazır mı?
Hazırız mahalle, hazırız. Efekan'ın kalesini havaya uçurup oradaki bayrağı alacağım ve ben kazanacağım.
Sen öyle san koçum, sen öyle san. Bayrağını ilk ben alacağım ve o kaleni havaya uçuracağım.
O zaman kale savaşları başlasın. Kaleyi ilk yıkıp bayrağı alan kazanır.
Güzel, işte başlıyoruz. Şuraya bir el bombası saldırısı yapalım. Gel bakalım Alperen, gel gel. Al ulan sana, al.
He? Vay vay vay, el bombası attın ha. Ben sana şimdi gösteririm bakalım, şimdi gösteririm. Sana roketi göstereyim de sen kendine gel bakalım bir. Neredeydi benim roketim, neredeydi, neredeydi ya? Heh, işte buldum, vurdum.
Hı, manyağa bak, roket atıyor. Al lan sana bir tane daha el bombası fırlatayım sana. Sen bunu hak ettin, al sana. Gel bakalım bir tane daha atalım. Al bakalım, al.
Lan kaç tane el bomban var senin? Al bakalım roketi sen, al. Şimdi kaleni havaya uçurdum, bam.
Wow, anlaşılan roketler, bombalar fazla hasar vermedi. İki dakikanız var. Herkes istediği bir aleti alıp gelebilir.
Ha, iki dakikamız var. Gidip dozer alacağım. O kaleyi yıkacağım.
Ulan ben de buraya tankla gelmezsem benim adım da Alperen değil lan, Alperen değil. Bekle bakalım, bekle. Kocaman tank getireceğim, o kaleyi başını yıkacağım.
Yakınlarda hemen bir inşaat olacaktı. Oradan kocaman bir dozer alacağım. O kaleyi başına yıkacağım Alperen, başına.
Aha da askeriye geldik. Tank içeride duruyor, nasıl alacağım lan ben bunu? Ulan askerler de kapının önünde, beni görmemeleri lazım. Of of, şu tanka bak, şu tanka. Bu tank alırsam kesin ben kazanırım, kesin.
He? Ne oluyor lan? Alarmlar ötüyor lan.
Askeriye biri girmiş, alarm ötüyor. Tankı çaldılar, tankı çaldılar. Koş koş. Of of, bitmiyor bu iş, bitmiyor. Sabahtan beri çalışıyoruz.
Aha tam aradığım kırmızı dozer burada. Hemen onu almam lazım.
He? Hop hop gülüm, nereye nereye? Kapalı burası. O lan dozeri çaldı, dozeri çaldı.
Abiler durun durun, geri getireceğim, geri getireceğim. Acil bir işim var abi, acil bir işim var, geri getireceğim, merak etmeyin.
Patron bizi kesin kovacak, dozeri çaldırdık.
Aha geldim Efekan, şimdi sen görürsün.
Şimdi o kaleni parçalayayım da gör bakalım Alperen.
Wow, Alperen kocaman tank, Efekan da kocaman dozerle geldi. Bakalım kim kazanacak?
İşte başlıyoruz. Şu kalenin kafanı yıkayayım da sen gör bakalım.
He? Efekan başladı bile. Hemen gidip şu kalesini patlatayım, sen şimdi görürsün.
<laughs> Alperen sen gelene kadar ben kaleni yıktım bile koçum, yıktım. Hop şunları da kıralım, şunları da.
Oğlum bendekinin tank olduğunu unuttun sen, al sana.
Wow, Alperen tek vuruşta kaleyi paramparça etti ve içeriye girmeye başladı bile.
Hı? Alperen içeriye giriyor. Hemen benim de girmem lazım. Alperen'den önce bayrağı almam lazım. Yoksa kaybedeceğim.
Ah Efekan ah, kazanma şansın yok oğlum, yok.
Wow, ikisi de bayrakları almak için koşuyor. Bakalım önce kim alacak? Bakıyoruz kim alacak?
İşte geldim. Hop ben aldım, ben aldım.
Asla izin vermem, asla, ben alacağım ben. Hı.
Wow, bakıyoruz, ikisi de aynı anda aldılar.
Hayır ben daha önce aldım.
Asıl ben daha önce aldım.
Susun ulan susun. Aynı anda aldınız işte. Diğer yarışmaya geçiyoruz. Evet sucuklar, kale yarışmasında berabere kaldınız.
E şimdi ne olacak?
Başka bir yarışma mı yapacağız?
Gelin pembe çetesi, gelin gelin. O Baldi beni eledi. Ondan intikamımızı alacağız, yürüyün.
Aynen öyle. Başka bir yarışma yapacağız ha? O gelenler de kim?
Ha, kim geliyor? Ha? Osman değil mi bu?
Pembe çetesi, şu yumurta kafalı beni eledi. Onun işini bitirin. İyice bir dövün onu.
Wow, pembe çetesi, durun durun. Bu sadece bir yarışmaydı. Vurmayın vurmayın pembe çetesi, durun.
Osman manyağına bak, Baldi'yi dövdürüyor.
Osman söyle yapmasınlar, adamın kafasını kıracaksınız, daha yarışma bitmedi.
Vurun vurun, iyi oldu ona, vurun.
Wow, pembe çetesi, durun, vurmayın vurmayın, durun. Wow. Sen nasıl pembe çetesi lideri Osman edersin lan? Vurun lan şuna, vurun, kemiklerini kırın, vurun.
Sana demiştim, kimse beni eleyemez.
Osman harbiden kafayı yemiş.
Durun artık, durun. Tek renk challenge an itibariyle bitmiştir, bitmiştir.
Ulan şu Osman yüzünden yarışmayı tamamlayamadık ya, yarışmayı tamamlayamadık. Ne güzel tek renk challenge'ın kazananı ben olacaktım.
Osman kanka, ben de pembe çetesine katılayım mı?
Neyse bakalım, Baldi gelsin de yarışmanın kazananı belli olur.
Sucuklar dikkat, profesör doktor ayakları sakatlanmış Baldi geldi. He? Canım öğretmenim, ne oldu siz öğretmenim? Kim yaptı bunu siz öğretmenim, kim yaptı?
Canım öğretmenim, canım öğretmenim, iyi misiniz? Geçmişler olsun. Verin o elinizi öpeyim öğretmenim, verin.
Wow, el öpenleriniz çok olsun sucuklar. Bunu bana Osman denilen gevşek yaptı.
Demek Osman denilen gevşek yaptı ha. Sen canım öğretmenimi nasıl döversin? Gel buraya gel. Canım öğretmenim getirdim. Dövün öğretmenim dövün.
Ulan sen nasıl çetene beni dövdürürsün? Allah sana, al sana.
Aa, aa bekle sen bekle.
Öğretmenim isterseniz biraz da ben döveyim.
Bir iyileşeyim, ben onu tekrar döveceğim, tekrar. Ama bugünlük dayak limitini aştık. Geç ulan yerine geç, seni yarın tekrar döveceğim.
Öğretmenim peki tek renk challenge'ın kazananı kim oldu?
Ayağım sakatlanmasaydı ben olacaktım da.
Motordan düşmeseydim ben olacaktım asıl.
Ali, Osman sizin hakkınız yok, siz susun. Efekan'la ben kaldık.
O zaman şimdi size soru soracağım. Bilen kazanacak.
Sorun öğretmenim, ben hazırım.
Ben de hazırım, sorun.
dokuz kere beş kaç eder çabuk?
He, dokuz kere beş mi? Kaç ediyordu lan?
Çok basit. Tabii ki de doksan beş eder.
Tinky Winky sen karışma, Efekan'la Alperen bilecek.
Arkadaşlar dokuz kere beş kaç eder? Çabuk yorumlarda yazın, çabuk çabuk.
Kaç ediyordu ya dokuz kere beş biliyordum, unuttum.
Buldum öğretmenim, otuz altı mı?
Ha? Hayır hayır, herkes yorumlarda kırk beş yazmış. kırk beş öğretmenim, kırk beş.
Wow, dokuz kere beş kırk beş eder. Efekan bildi, bravo kazanan Efekan.
Yaşasın be yaşasın. Arkadaşlar sizin sayenizde bildim. Bana yardımcı olun. Herkese yorumlarda kalp atacağım.
Vay be, kardeşim kazandı, helal olsun. Arkadaşlar siz kimi tutuyordunuz onu da yorumlarda yazdınız mı?
Ah be, kaybettim. Neyse ki bir dahaki yarışmayı ben kazanırım.
Arkadaşlar o zaman videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bildirimleri de açın.
Kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.